Spike yerleştirildi.
No era amor, no era amor.
Bir şey değil ya.
Eso fue lo que dijiste tú.
Bir düşman kaldı.
No era amor.
Yoldan. Sesleri salıyorum. Yapamam.
Bir düşman kaldı.
İyi uykular.
Spike A'da düştü.
doksan yedi.
Kafa attım.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Adama kafa attım. Canı bir.
Çanta yolda. Bomba! Bomba dostum yolda. Heh, hızın yetmedi. Gittim mi sandınız? Patrick! Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Bay bay.
Kayda
Yavaş.
Bir düşman kaldı.
Üç. Görüş kısıtlanıyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Yavaş olun biraz.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Harika.
Bir düşman kaldı.
Yok. Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim.
Tertemiz. Bir düşman kaldı.
Beni biraz özleyin. Bye bye.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Eso fue lo que dijiste tú. No era amor, no era amor, pero a mí sí me partió en dos.